Efendim sizi hem Üsküdar'da görürüz hem Ümraniye'de görürüz. İkametiniz nereye, kameraya bakarak?
Abi Tayyip'in bölgesini ben takip ediyorum.
Neden?
Çünkü belki beleş bir şeyler vardı ya, bedava bir şeyler dağıtıyor diye. Millet, millet aç. Yani ne bileyim seçimden önce bir...
Millet aç değil. Yol yaptık, köprü yaptık, baraj yaptık.
Ha.
Türkiye uçuyor diyorlar efendim.
Şimdi ben onu ben onu yolların asfaltlarını haşlayacağım.
Ben katılmıyorum size.
Suyu içilir mi bilmiyorum da vatandaş o zaman haşlasın içsin suyunu.
Ama lokantalar dolu, kafeler dolu, A V M'ler dolu, atılı, adam atacak yer yok diyorlar.
He he. Onlar Suriyeli, Suriyeli.
Onlar Suriyeli mi?
Ya Türk vatandaşı yok ya, lokantaya giremez abi.
Onlar Suriyeli mi?
Suriyeli bir, bir tabak yemek yüz elli lira ya. yüz elli lira.
Artık bakacağız şaban gibi.
Ya bakamazsın da abi.
Efendim asıl soruma geleyim.
Uzak, uzaktan geçecek.
Seçim biteli iki hafta bile olmadı.
Ha.
Döviz yüzde yirmi, şeker, çay yüzde otuz kırk artıyor.
Ha. Hı.
AK Parti bunları önleyebilir mi, önleyemez mi, ne düşünüyorsunuz?
AK Parti önleyemez de hiç utanmasın. Elini serbest bıraksın, rahat davransın. Yüzde iki yüz yapsın. E nasılsa biz bitmişiz. Bari o oy verenler de biraz canı yansın, incisin.
Aa, onlar da.
Ya o, ya o münafıklar diyor ki tekrar reise bir şey olmasın, zamı koysun diyor. O zaman ben de diyorum yüzde iki yüz koysun. Ha, münafık tabii bunlar. Ya ben onlara Müslüman demem ki.
Abi Esenyurt'ta biri ben her gün cumada dua ediyorum yüzde üç yüz artsın dedi, artık burama geldi dedi. Yüzde üç yüz.
Ben iki yüz dedim, o, ben yine az söylemişim. Vallahi iki yüz mü yapar, üç yüz mü yapar? Çok rahat yapsın.
Ama abi siz de yanacaksınız, biz de yanacağız. Bizim suçumuz ne?
Ya biz zaten yanmışız. Biz zaten yanmışız. Yani bize ne olur ki ya? Yanan adamdan bir şey olmaz. Biz zaten her şeyde ümidimizi kestik. Şimdi yol arıyor.
Onlar da mı zarar, onlar da mı zarar görsün diye.
Ya görsün de biraz da ne ne olduğunu aklı başına gelsin onların. Yani ne oldu?
Abi bu kadar kızgınsınız. Muhalefetin hiç mi hatası yok?
Muhalefetin hiçbir hatası yok. Muhalefet sadece dürüst davrandı.
Ben katılmıyorum size, biraz tartışalım mı?
Dü- dürüst siyaset.
Mesela Tekirdağ Belediye Başkanı süresi bitmeden çıkın gidin dediği zaman seni ihraç ediyoruz ya da işte sen nasıl yaptın bir disipline verselerdi bir iyi olmaz mıydı?
Tartışalım. Ha. Ha.
Niye depremzedelere böyle bir ayrımcılık yaptılar?
Hayır. De- deprem.
Oy vermedi diye, çok çıktı diye. Zaten AK Parti orada oy oydu.
Şimdi mi söylüyor, daha önce mi?
Daha önce on dört Mayıs'ta oy vermediler.
Ha.
Dedi ki çıkın dedi.
Ha.
Otellerimize, yerlerimize.
Ya haklıdır.
E, e, Tekirdağ Belediye Başkanı.
Haklıdır. Bugün Malatya, senin memleketin Malatya mesela.
He.
Ben Malatya'ya hakkımı helal etmiyorum. Ma
Ne hakkın var Malatya'da ya? Sen Malatya'ya ne verdin ya?
ya ben vergi veriyorum, onlar e, makarna yiyor işte.
Ne yiyor Malatya senden zengin? Malatya fabrikalar, Malatya uçuyor ya.
Ha. Ya onun için işte Tayyip'ten vazgeçmiyorlar.
Bakın işte C H P'nin hatası bu. Seçmeni anlamak yerine biz biz bir saniye.
Ya saçma, niye bizi anlamıyor?
Biz nerede hata yaptık deseler çözecekler.
Hı. Abi, abi bir hata yapmadı. Hataları şu.
Bence yaptılar. Mesela terör örgütü Kandil'de konuşurken arkadaşım bu bir seçimdir.
Hı.
Savaş değildir.
Hı. Hı.
Erdoğan'la aramıza girmeyin. Sizin konuşmanız ona faydalı. Susun.
Ya Kandil Tayyip'in elinde bir defa.
Deseydi bir.
Kandil'e kimse gitmedi. O re, bir defa o yalan yalan bant çıkardılar. Kandil bir defa ondan yana. Onu Cumhurbaşkanı yapan Kandil'di.
Avrupa'daki dergi ve gazeteler AK Parti'yi eleştirirken siz ne karışıyorsun? Haddinizi bilin. Bu Türkiye'nin seçimidir deselerdi.
Ha.
Bence kazanabilirlerdi. Aldıkları parayı biz dokunmuyoruz, deprem bölgesine veriyoruz dese susarlardı. Kazanırlardı. Çok boş konuştukları için kaybettiler. Yani hep bunları eleştiriyorsunuz ya. Malatya'yı eleştiriyorsun, Hatay'ı eleştiriyorsun.
Ya abi bak.
Kendinizi eleştirin beyefendi.
Ya kendimizi nasıl şöyle ki bak. Şimdi bütün devletin makamlarını, devletin gücünü hepsini serdi parayla, uçakla, makam araçlarıyla.
Efendim bin dokuz yüz kırk altıda da merhum e, İnönü vardı.
Ha.
Menderes geldi aldı. Bu böyledir zaten.
Ha.
Kim iktidarsa o kullanır.
Ya hayır, İnönü, İnönü dedi ki gelin dedi, tek parti olmaz, buyurun dedi, partiyi açın, ee, şey olsun dedi yani.
Yani bana mantıklı bir şey söyleyin.
E, partiyi açtıran İnönü'ydü.
Bakın benim amacım sizi sizi ya da C H P'yi eleştirmek değil. Eski büyük zatlar bir yerde bir problem olduğu zaman başkasını suçlamazlarmış.
Ha. Ha.
Acaba biz nerede hata yaptık ki başımıza bu geldi sorusunu sorup çözüm bulurlarmış.
Vallahi ben ben bir hata
Ben muhalefetin kendisi kaybettiğini düşünüyorum.
ben bir hata görmüyorum. Hatta sizle de daha önce konuştuğumuzda ben yüzde en alt yüzde elli dört bekliyorum dedim.
İşte okumamışsınız bu halkı demek ki. Ben beklemiyordum.
Hayır, bütün memleket bekliyordu bunu. Yani bu e, ortamı beklemiyordu da e, şey so, biz kazanacağız diye bekliyorduk.
Sonucu muhalefet kazanacak bekliyordu.
Ha bu nasıl oldu? Adamlar e, altı milyon Suriyeli'ye oy kullandırdı.
altı milyon mu?
Suriyeli Suriyeliler diyor ki biz diyor daha gelmeden bizim kimliğimizi gönderdiler. Gelin oy kullanın. Adamlar da orada isim listesi yapmışlar. İsim listesine göre kimlik götürdüler. Vatandaş yaptılar, kimlik dağıttılar.
Kanıtını, kanıtınız var mı?
Duvarlardan atlayıp atlayıp gelin. He?
Kanıtınız var mı?
Kanıtım YouTube'da görüyorum. Suriyeliler kendisi konuşuyor. Diyor ki kardeşim biz gelmeden bizim kimliklerimizi gönderdiler. Biz oy kullanmaya gidiyoruz diyen Suriyeliler var.
Yani Suriyeliler mi Erdoğan'ı seçti diyorsunuz? Suriyeliler mi
E, tabii Suriyeli seçti. Bir de bir iftira attılar. Kandil'le kendisi oturup kalkıyor. Yok efendim Kandil berabermiş. Peki bu koca Cumhurbaşkanısın sen niye yalan söylüyorsun, iftira atıyorsun? Yakışır mı sana ya? Ya sana yakışır mı ya? Utanmayı bil. Ya ölümün yaklaşmış.
Utanmayı öğretemezsin. Sen ona utanmayı öğretemezsin. Sen ona onu, onu yapamazsın.
Allah Allah gösterir inşallah.
Doğru haberlerden yana ol.
Ha.
Uçuk uçuk haberlerden. Hayır hayır hayır.
A, hangi?
Benim hakkım yok.
A, doğru haber nedir? A haber mi? A haber mi doğru haber?
Söylüyorsunuz. Yalan, yalan, yalan.
Yalan söyleyeni Allah cezasını versin. Yalandır diyenin de Allah cezasını versin.
Versin amin inşallah.
Ha.
Yalan söylüyorsa.
Peki, peki Kandil'deki iftira mıydı değil miydi? Kandil kimin yanındaydı?
Montaj.
Montaj kimin yanındaydı? Montaj. Montaj.
Bilmiyoruz kimin kimin işte
Ha.
Peki onu Cumhurbaşkanı yapan kimdi? Büyük bir gerçeği kabul etmiyorsunuz.
Efendim belediye seçiminde oyunuzu kime... Be Bana konuşun efendim. Bele belediye seçiminde oyu kime vereceğiz? Belediye seçiminde.
Abi belediye seçiminde de oy kullanmayı düşünmüyorum. Siyaseti de bıraktım.
Öyle mi?
Kimin ne hali var? Kardeşim biraz elini vicdanınıza koyun da dürüst olun.
Efendim. C
Diyorum ki bir saniye, bir saniye. Yüzde on iki H D P oyu Cumhurbaşkanlığında Tayyip'e gitti mi gitmedi mi? Cumhurbaşkanlığı seçiminde. Şimdi bu seçim değil, ondan önceki seçimde. Ha. H D P onu Cumhurbaşkanı yaptı. Ha. Şimdi o kayıpların yerine Suriyelileri doldurdu. Sıfıra sıfır, elde var sıfır. Hiçbir kayıp. Ha.
C H P'nin genel başkanı kim olmalı efendim?
Ha.
C H P'nin genel başkanı kim olmalı?
C H P'nin genel başkanı yine Kılıçdaroğlu olmalı ama Cumhurbaşkanlığına girmesin. Orada efendi ağır olarak, ağır top olarak otursun. Çok emeği vardır oraya. Ona git diyen bir defa namerttir ya. Ona git denmez. O adam Cumhurbaşkanı aday olmaz. Başka ama partinin başında dursun. Ya yürü git.
Evet söyleyin.
Ben de diyorum ki İmamoğlu boşuna kıvranıp durmasın. Edebiyle takılsın. İmamoğlu bugüne kadar saygın durdu. Şimdi e, eteğindeki taşları döktü. Onun kişiliğini beğenmiyorum. Ter İmamoğlu, Tay, Kılıçdaroğlu'nun ona çok emeği var. Şimdi bunun dibine dikilmesi ki bırak da adam zaten çekilecek bir gün. Gününü bekle.
Onların problemi zaten.
Ha. Sarı güle, sarı güle en kötü ihtimalle bıraksın. İmamoğlu burun üstü, kafa üstü düşsün yere. İmamoğlu hırsatçılık yapıyor. Ee, miras yediler gibi adam <laughs> miras yediler gibi davranıyor. Dur bakalım hele gününü bekle ya.